Yemez. Piyon böyle bir şey. Tamam. Tüm piyonları artık dizelim. Yani daha çok fazla işimiz var. Şu an piyonları dizeyim. Arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmanızı istiyorum sizin. Şu an zor zor çekiyorum. Ana düştü. Şöyle dizelim. Sıra kalede. Kale sadece düz, sağ, sol ve düz, arka, sağ, sola gidebilir. Kale asla çapraz gidemez. Diyelim ki burada. Bu da şurada. Çapraz gidemez. Şöyle yerse yer. Kaleyi de anlattığımıza göre, eğer bir şey anlamadıysanız tekrar tekrar izleyin. Hiçbir şey anlamadıysanız hep izleyin. Neyse. Bakın arkadaşlar, normal satrançta filleri öğretirdim de. Diğer videomuzda normal satrancı öğretirim. Bakın fillere. Şimdi filler bir tek şeye gidebilir. Bakın. Çapraz gider. Diyelim ki bu burada yer ona. Böyle yer. Diyelim ki bunlar. Burada diyelim ki onda sıra bu yer. Çapraz gidebiliriz. Bir tek çapraz. Eğer bu buradaysa imkansız yemesi fillerin. Eğer bu siyahta, bu beyazdaysa yemeleri imkansız birbirlerine. Neyse. Atı bitirmiştik. Geldi sıra. Bu kimdi? Evet, bu vezir. Vezir. Hem düz hem arka, sağ, sol, çapraz, çapraz gidebilir. Şuna bakın. Neyse. Vezir de anlattığıma göre. Şimdi şöyle bakın. Şöyle falan gidebiliyor. Diyelim ki burada yer. Onda onu yer. Yani bunlar öyle gider. Kaleyi de bitirmiştik. Son bir taşımız kaldı arkadaşlar. Şu an bu taşı oynattıktan sonra gene göstereceğim size satrancı. Şahlarımız. Şah vezir gibi. Böyle, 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 böyle ve böyle. Şah diyelim ki burada böyle gider. Az dur. Böyle gider, böyle gider, böyle gider, böyle gider, böyle gider, böyle gider ama böyle gidemez. Sadece bir adım ama her yere gider.